Davun. Uç benim boynumun soytarısı. Kirle her cemreyi bana doğru olan. Unuttum güçbela soluyan perdeleri. Dudaklarımı ısırdıkça kabaran akşam. Unuttum onu da. Zaten bir tanım değil midir tavsayan düşüp kalkmalara, hüznün hacanası diye bildiğim akşam? Bir tanım değil midir o kıyısız ellerimiz, fırça çekmeye doğru ölümün bacısına, parmak atmaya doğru şiir okuyaraktan aşk bir tanım değil midir kusturucu güzellikler ardından? Her tanım bir ağı parçalıyor gibi çevremizde. Azgın atlar boşandıkça sesimin avlusundan. Uç benim boynumun soytarısı, dölle ovalı yüreğimi akarsuyundan. Göğsümde serinleyen akçıl kuşların, esirgeyen, bağışlayan direnmenin adıyla indir koynumun yılgısını mor bulutların oradan. İndir, indir de geceleyin dupduru bir iniltiyi bağrımdaki sağırlıkla değiştirmeye doğru fırlamayım, bıktım tanımlanmaktan. Leş yiyen akçıl kuşları severim çünkü. Akçıl göçmen kuşları çünkü. Çünkü özentisiz taşra yanakları gibi çarşılara ilişkin, firengili göklerin altında olmak gibi yatırları severim Paskalya tatilini. Her tanım zorlu kilitlerdir belki de, çaput yıldızları aşka dayalı duran. Uç benim boynumun soytarısı, böğrümde Avrupalı atları koşuşturan, aşkım, tanımım, yanaşmam.